Capitano oynanabilir olmuyor. Tamam, dikkatinizi çektiysem hadi videoya geçelim. Selam, videoda Madam Ping, Capitano ve unutulan Gotik Kız hakkında gelişen bazı olaylar var. Onları aydınlatacağım. İstediğiniz yere dakikalardan gidebilirsiniz ama gitmeden önce bunlar resmi bilgi değil. O yüzden dediklerimin aksine bir şey olursa sorumluluk almıyorum. Sızıntılar her zaman değişme ihtimali olduğunu unutmayın. Mavuika'nın değişen kiti hakkında bir sızıntı var ve bayağı önemli bir sızıntı. Eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse bunu gün içerisinde atarım. Eğer videoya güzel beğeni gelmezse merak etmeyin, öyle bir hafta bekletecek halim yok. Yarın direkt her zamanki olduğu gibi o günün videosunu atarım. Neyse, girişi uzun tutmak istemiyorum. Geri kalan şeyleri de video sonunda söylerim. Madam Ping'e bakalım ilk başta. Eğer oyunu uzun bir süredir oynuyorsanız Madam Ping'i illa duymuşsunuzdur. Her Liyue Festivali zamanı yaklaştığında bu sefer Madam Ping geliyor abi tarzında şeyleri hep duymuş olmanız lazım. Sızıntıcıların karakterin 5.4'te kesin gelmesini düşündüren olay da veri madencileri dosyalar arasında Lanya adında bir isim vardı. Karakter Liyue karakteriydi ve bildiğimiz bir Liyue karakteri yoktu Lanya adında. Elimizdeki tek seçenek Madam Ping'ti veya herkes de Madam Ping herhalde Lanya falan diye düşündü. Ama bildiğiniz gibi şimdi 5.3 yamasına Lanyan adında bir karakter geliyor. Yani Madam Ping'in gelme ihtimali şu an %90 azaldı. %10 ihtimali de belli olmayan bir karakter var hala. O olacağını düşünüyorum. Ama kesin gelir mi diye düşünürseniz 5.4'te ben geleceğini sanmıyorum. Büyük ihtimal 5.4'te karakter geleceğini bile sanmıyorum. Büyük ihtimalle full rerun karakterlerini koyabilirler. Yani Madam Ping'i bekliyorsanız şu an elimizde öyle büyük bir elle tutulur sızıntı yok. Zaten karakter gelse de ne yapacaksınız ya? Yani Cryo karakteri yapacaklar büyük ihtimalle karakteri ve sonra unutacaklar. Shenhe, Wriothesley, Ayaka, başka Cryo karakteri var mıydı? Varsa da unuttum bile, düşün yani. Şimdi Capitano hakkında çok garip şeyler var. Karakterin silah modelini zaten geçen videomda söylemiştim. Var. Yani karakter oynanabilir olacağı çok kesin. Ama şöyle bir durum var. Karakterin banner'ı Natlan güncellemelerinde olmayacak. Yani 5.x yamalarının hiçbirinde olmayacağını söylemişler. Bayağı da kesin konuşuyorlar yani. Anlamadım. Normalde sızıntı yaparsınız kardeşim. Yani karakteri oynanabilir olacağını biliyorlar. Ama Natlan'da geleceklerini kesinlikle düşünmüyorlar. Yani Snezhnaya'da gelecek ya da unutulmuş Mondstadt güncellemesinde olabilir. Ama merak etmeyin, karakterin silahını modellediler. Üstüne oyun içi sticker da koydular ki şöyle bir teori daha var. Eğer Vision kullanan karakterlerin oyun içinde sticker varsa oynanabilir olması garanti oluyor. Bakalım, F16 kullanan Capitano için daha süremiz var. Tek korktuğum taraf karakteri Cryo yapacaklarsa yandık. Çünkü Cryo karakterleri biliyorsunuz ki bir kere geliyorlar ve ondan sonra bir daha gelmiyorlar. Aynı babam gibi. Gotik kıza gelirsek karakter Inazuma etkinliğinde görebiliriz. Mondstadt'in Dragon Spine etkinliğinde görebileceğimizi söylemişlerdi. Ama yani orası değişti. Tipi büyük ihtimalle değişecek. Geçenlerde gösterdiğim Inazuma karakterindeki gotik kız bu olabilir. Tabi benim düşündüğüm şey, öyle bir kredisi falan yok. Karakteri yine Mondstadt'e de ekleyebilirler ama ben Inazuma'da göreceğimizi düşünüyorum gotik kızı. Tamam, video bitti. İsteyen kalsın, burası artık kanalla alakalı. Ve şunu da daha çıkmadan söyleyeyim. Eğer Mavuika'nın kitini hemen görmek istiyorsanız, beğenirseniz Daha hızlı gelir. Beğenmezseniz de yarın zaten sizi tekrardan görürüm. O kadar da önemli değil. Bay bay. Gelelim benim asıl kitleme. Yani videolarımı sürekli sonuna kadar izleyenlere, yani %40'lık kesime. Neden sızıntı videoları paylaşmıyorum veya videolarımda ekran görüntülerini kullanmıyorum? Birincisi bunları kullanmak yasak. İkincisi bunlar hype öldüren şeyler. Çünkü tam bitmemiş bir şey görüyorsunuz ve bu bayağı kötü bir şey. Ben bunları yaşıyorum ve zaten ama Genshin'le alakalı bir beklentim olmadığı için normal oyunda artık resmi sürümlerinde sızıntılara bakıyorum. Eğer heyecanlanırsam burada sizle paylaşıyorum yani. Zaten kanalın video istikrarına bakarak görebilirsiniz. Yani bir gün atıyorum, bir gün atmıyorum. Bir gün çok heyecanlı oluyorum, bir gün oluyorum. Sızıntı kısmına geri dönelim. Videolarımı bu arada yeni Genshin'e başlamış insanların tavsiye etmiyorum. Yani bakacaksanız şunlara bakın. Bannerlarıma bakabilirsiniz. Yani banner tahminlerine. Bunlar hem sızıntı hem benim kendi fikirlerim oluyor. Yeni bölge geliyorsa yeni bölgenin gelip gelmediğine bakabilirsiniz. Bence bakmanız o kadar da önemli değil. Hayat iyileştirmelerine kesin bakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar lazım. Adamlar bunları yapmaları gerekiyor. Bunların oyuncular hakkındaki en önemli tutumlarıdır. Yani ne kadar bir oyun hayat iyileştirmesi içeriyorsa oyuncu artısı yönünde oyunun gelişmeye potansiyeli olduğunu göstertiyor. O yüzden hayat iyileştirmelerini herkese tavsiye ediyorum. Ha, bakmamanız gereken şey karakterin kit ve tasarımlarına. Özellikle karakterin leak tasarımındaki oynanışına kesinlikle bakmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bu oyun çıktığında karakterin direkt marketingini öldüren bir şey. O yüzden zaten paylaşmıyorum. Zaten bir de ikincisi kanalın patlamasını istemiyorum. İkinci büyük nedeni de bu. Ha, karakterin kitine eğer endgame'e falan geldiyseniz bakmanızı tavsiye ediyorum. Ha, bakmayabilirsiniz. Ben kimim yani. Hala beni dinleyen chatler, yeni videoları hızlı görmek istiyorsanız zaten beğeniyorsunuz siz. Değişiklikler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, konuşalım. Eğer abone değilseniz ve hala dinliyorsanız çok garip. Yani eğer hala videoyu izliyorsanız kapatmayıp ve abone değilseniz bence abone olun. Bence siz beni seviyorsunuz. <laughs> Honkai Star Rail, ZZZ ve Wuwa gibi oyunların sızıntılarını görmek istiyorsanız kanala bakabilirsiniz. Ekstra görmek istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Ama yorumlara tek tek yazmayın. Bir yorumu görüyorsunuz mesela istediğiniz bir oyunun. Onun yorumlarını yazın ya da beğenin ki ben de kaç kişi olduğunuzu daha rahat bir şekilde göreyim. Neyse, ne boş yaptım be. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi bir hafta sonu geçirin.
くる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 りんくるくるりんくるくるくるくるくるりん。